Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Binance borsasında topluluk oy kullanma aktif oldu 8 günün sonunda. Şimdi onu nasıl yapacağız onu göstereceğim. Oy kullanmayan çok arkadaşımız var. Zamanını kaçıran arkadaşımız var. Tabii ki 50 BNB coin 8 gün boyunca tutan arkadaşlar bundan faydalanacak. 50 BNB ve üstü olan arkadaşlar. Şimdi hep birlikte nasıl oy kullandığını görelim. Benim 50 BNB'm var. Ben oy kullandım. Siz de faydalanın diye bu videoyu çekiyorum. Bunun linkini de atacağım. Bulmakta çok zorlanıyor bazı arkadaşlar. Ben de bulmakta zorlanıyorum. Onun için kısa yol yaptım. <clears throat> Pardon. Şimdi bu videonun altına da bu linki atacağım. O linkten de girebilirsiniz. 50 BNB veto hakkında, oy kullanma hakkında süre bugün doldu. Yani 8 gün boyunca buraya ortalama baz aldılar. Ve sonunda bu süre açıldı. Şu an 22 saat 51 dakika var. Bu videoyu izlemeye başladığınızda, ben videoyu yüklediğimde 22 saat kalacak. Belki 21 saatten 22 saatten düşmeye başlayacak. Ben oyumu Swift'e verdim. Buna vermemdeki amaç düşük orandı ve yüksek verdiğini tahmin ettim. Şu an bu düşüşte, bu çıkışta. Hangisi çıkıştaydı ya? Bu düşüşte, bu çıkışta, neyse. Ben oyumu Swift Coin'e verdim. Bu da A coin, yani 22.986 oy kullanılmış bu coin'e. Burada oy ver diye seçenek çıkıyor. Ben oy verdiğim için bu kalktı buradan. İki seçenek var. İstediğiniz oy verebilirsiniz. <clears throat> CHR şu an 3875 oy aldı. Shift Coin ise 22.986, A periyodunda bu. Ben bunun hesabını yaptım. 3 aşağı 5 yukarı. Bu daha kazançlı gibi duruyor aslında. 300 dolar <laughs> vereceğini söylüyor Binance ama pek tahmin etmiyorum. En azından buna oy verirseniz, yani şu CHR'ye oy verirseniz 3100 BNB'yi paylaşacaksınız. O da 3875 veto almış. Hemen hemen bir BNB'den daha düşük kazanacaksınız. Şu an benim hesaplamalarıma göre ikinci coin, yani B coin CHR daha mantıklı gibi geliyor. Tabii ki bu sizin kararınız. 300 dolar kazanabileceğiz mi? Onu da göreceğiz. Onu da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Videom bu kadar. Oy kullanmayı unutmayın. Oy kullanırken ekstra bir ücret ödemiyorsunuz.
Sadece burada çıkan seçeneklere oy veriyorsunuz. Bunu bilin istedim. Şu an önde olan coin şu Sweatcoin, A periyodunda 22.986 oy almış. Bunu bilmenizi isterim. Ona göre burada zaten açıklamalar var. Sitelerine girip öğrenebilirsiniz. CoinMarketCap'ten de öğrenebilirsiniz. Oradan da bakabilirsiniz fiyatlarına. Orada da listeli zaten. Hepinize kolay gelsin. İyi günler, iyi oy kullanmalar arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar dilerim.